Peki çıkartıyorlar.
Tamam abi, konuş.
Başlayabilirsiniz.
Ben siroz hastasıyım. Şeker, tansiyonum var. Çal- gözlerim rahatsız. E, çalışamıyorum. Oğlum asker. Kızım yeni liseyi bitirdi. E, evden atıyorlar beni. yedi yüz lira veriyorum buraya kira. on bin liradan aşağıya bulamıyorum. Mağdurum. Eşim de eli sakat. Çalışanım yok, çalışamıyorum. Dizlerim de tutmuyor yani. Bu arada dizlerim fena, şişiyor ayaklarım. Yardım bekliyorum. Yardım, Allah rızası için bir yardım etsinler. Devletim, Cumhurbaşkanım bana bir yardım etsinler.
Ne kadar zamandır burada oturuyorsun?
on seneyi geçti. Komşulardan Allah razı olsun. Onlar da yardımcı oluyor yani. Yoksa biz hepten mağdur oluruz.
Oğlun asker Kıbrıs'ta.
Oğlum Kıbrıs'ta asker, üç aylık.
Eşiniz çalışmıyor.
Eşim çalışmıyor. O da kolu sakat kaldı. Oğlum para istiyor askerden. Yok param göndereyim. Çok sıkışık vaziyetim var. Mağdur oldum. Ev bulamıyorum. Muhtarı aratıyorum. Muhtar arıyor, komşular arıyor.
Bu,
Yani yapabileceğim de bir şey yok. Sıkıştırıyorum mal sahibi. İlle çıkacaksın.
bu ayda çıkacaksın diyor.
Bu ay kesin diye çıktı. Tehdit ediyor yeri geri. Diyor ki çık evimden. E, ne yapayım? Adamın evi. E, ben de ev bulamıyorum. Bulsam da kirayı ödeyemiyorum. on lira, on dört lira.
iki bin sekiz yüz lira destek alıyorsun.
iki bin sekiz yüz lira destek alıyorum. Sakat raporum var da ondan alıyorum. Başka bir gelirim yok. Diyeceklerim bu kadar.
Tamam abi. Sen nerelisin?